Herkese merhabalar. Gözle görünen ve görünmeyen her türlü beladan azade, tarihin engin denizlerine yol almak üzeresiniz. Ben Kaptan Rehberiniz Hilmi Çalış. Her hafta olduğu gibi ilginç hikayelerle sizlere misafir olacağım. Ve eğer hazırsanız bu podcast'i dinlediğiniz cihazın sesini biraz daha açarak anlatılacakların tadını çıkarın. Yeniden merhabalar efendim. Yeniden hoş geldiniz, sefa geldiniz. Programı zaten görselinden de anlamışsınızdır diye tahmin ediyorum. Bu hafta Kitap Uleması haftası. Aslında biraz geç geldi bu bölüm. Dürüst olmak gerekirse bu bölümü çok zor zamanlar için saklıyordum. Neden böyle diyordum? Malumunuz turist rehberiyim ve ara ara turlara çıkmam gerekebiliyor. Turlara çıktığım zaman da program hazırlaması biraz zor oluyor dürüst olmak gerekirse. Bu programı oldukça uzun bir süre önce Oktay'la beraber kaydetmiştik. İlk iki bölümünü daha önceki haftalarda dinlediniz. Bu bölümü de şimdi gelsin ki zaten önümüzdeki haftalarda yeni ve yeniden bir kayıt alacağız. Oktay'la beraber bu sefer Ahmet Hamdi Tanpınar'ı konuşacağız. Buradan da önümüzdeki programlara küçük bir ipucu vereyim diyeyim efendim. Mekanlar, olaylar ve insanlar üzerinden değerlendirdiğimiz Halit Ziya Uşaklıgil'in Saray ve Ötesi kitabından artık mekanlar kısmına geldik. Daha önceki bölümlerde olayları ve insanları konuşmuştuk. Bu bölümde de mekanlarla beraber yavaş yavaş Saray ve Ötesi kitabının sayfalarını sonlandırmaya hazırız. Eğer hazırsanız Oktay'ın o güzel anlatımıyla beraber Halit Ziya'nın kitabından ilginç mekanları dinlemeye devam edelim.
Şimdi bu sefer mekanlara gelelim. İki temel mekan var. Kitapta bütün olayların cereyan ettiği Dolmabahçe Sarayı bunun başında geliyor. Kitabın da en başında ilk cümleleri zaten Dolmabahçe Sarayı'ndan bahseder ve onu çok böyle uzunca bir şekilde tasvir eder. Sen de sanıyorum ki bir programında bu şekilde açılış yap.
Detaylı bir şekilde izah etmiştim. Hatta onu ben günümüz Türkçesine uyarlayarak seslendirmiştim o bölümü. Ama senden ricam onu kendi dilinden, yani Halit Ziya'nın kaleminden aktarırsan sevinirim bir kez daha.
Çok kısaca ben bir bölümü aldım burada. Şöyle diyor Dolmabahçe Sarayı'nın mimari formu hakkında: şekerlemeci cam mekanlarını süsleyen musanna pastaların ifratla büyütülerek dondurulmuş bir örneği diyor. Şekerlemeci cam mekanlarını süsleyen musanna pasta, süslü pastaların ifratla yani abartılı bir şekilde büyütülerek dondurulmuş bir örneği diye bu sarayı vasıflandırıyor Halit Ziya. Dolmabahçe Sarayı'nın mimari formları açısından Batı menşeili, barok, rokoko tarzın ağırlıkta olduğu bir saraydır.
Hı.
Bunu böyle bir olumsuz bir şekilde anlatıyor diyebiliriz. Fakat bir yerde de mesela Topkapı Sarayı'nın içerisindeki Aziziye Kasrı vardır sarayda. O ondan da çok olumlu bir şekilde bahseder Halit Ziya falan. Fakat onu ben anladığım kadarıyla Dolmabahçe Sarayı'nın en kuzey bölümünde yer alan bir kasırdır bu. Gene mimari form olarak Dolmabahçe Sarayı'na çok benzer zamanlarda yapılmış zaten. Manzaranın güzelliğinden kaynaklı olarak övdüğünü düşünüyorum. Çünkü bir taraf Marmara Denizi'dir. Bir taraf Üsküdar'dır, bir taraf Boğaz'dır falan. Şimdi saraya ilk geldiğinde Dolmabahçe Sarayı'nda Halit Ziya, burası tabii yıllar boyunca Yıldız Sarayı kullanıldığı için atıl bir şekilde, bakımsız bir şekilde bırakılmış. Şöyle diyor, duvarlarından rutubet sızan, altından üstünden türlü karışık kokularla mideler bulandıran diye bahsediyor. Ve bunu hemen görevlerinden birisi de Halit Ziya'nın bu tabii. Sarayın bakımıyla ilgilenmek, bu işleri mefruşatı falan düzenlemek. Bunun içinse tanıdık bir sima, Mimar Vedat Bey, sonrasında Tek soyadını alacak olan Mimar Kemalettin'le birlikte ulusal mimarlık veya milli mimarlık olarak adlandırılan mimari akımın temsilcisi.
Evet.
Sarayın hassa mimarlığına atanmış. Bunun hakkında da bir şey söylüyor, bir cümle kuruyor. Zevk sahibi, mesleğinin aşığı ve ehliyet sahibi bir insan diyor. Halit Ziya ile Vedat Bey arasında da ciddi bir ilişkinin olduğunu biz nereden anlıyoruz? Yeşilköy'deki Halit Ziya'nın köşkünün mimarı da Vedat Bey'dir.
Ha, bunu bilmiyordum ben.
Köşk bugüne intikal etmemiştir. Fakat Çemberlitaş'ta bir de apartmanı var Halit. O 930'larda falan inşa edilmiş. Vedat Bey'in o ulusal mimarlık tarzında yaptığı binalarla çok ayrı bir yerde durur. Art Deco tasarımıdır o. O apartmanın da mimarı Vedat Bey'dir. Yani aralarında böyle bir geçmişten geleceğe uzanan bir ilişki söz konusu olmuş. Sonra sarayın ilk ziyaretçisinin de Mısır Hidivi Abbas Hilmi Paşa'nın olduğunu, bugünkü Hıdiv Kasrı'nın yaptıran kişi.
Bu bahsettiğin anladığım kadarıyla Sultan 5. Mehmet Reşat döneminde yeniden kullanılmaya başlandığında ilk ziyaretçi, değil mi?
O saray ilk defa Yıldız Sarayı'ndan sonra yıllar sonra ilk defa kullanıldığında ilk ziyaretçisi o oluyor. Sultan Reşat Cuma selamlıkları için iki tane camiyi sıklıkla tercih ediyor. Birisi hemen sarayın yanında zaten Bezmi Alem Valide Sultan Camii, namı diğer Dolmabahçe Camii ile Sinan Paşa Camii Beşiktaş'taki. Sinan Paşa Camii de selatin bir cami olmaması, yani bir sultan yapısı olmamasına rağmen cuma namazlarında hem Sultan Abdülhamid'in hem Reşat'ın çokça kullandığı bir camidir. O da lokasyon itibariyle, yani iki saraya da çok yakın ve Yıldız Hamidiye, Sultan Abdülhamid daha çok orada kılar cuma namazlarını.
Hı hı.
Dolmabahçe Sarayı da Dolmabahçe Camii'nde Sultan Reşat'ın çokça kullandığı bir camidir. Canları sıkıldığında belli ki <laughs> Sinan Paşa Camii'nde kılmaya karar veriyorlar. İlginç bir satır arası bilgi var burada. Cuma selamlıklarında tabii camilerde hünkâr mahfilleri vardır.
Hı hı.
Padişahlar namazlarını orada kılarlar ve istirahat yerleri de vardır o mahfilde. Ve orada da kim yanında yer alıyor padişahın? Diyor ki Halit Ziya, Şehremini yani belediye başkanı ile Efkaf Nazırı, Vakıflar Müdürü, pek nadir Şeyhülislam ile Sadrazam, daha sık Harbiye ve Bahriye Nazırları. Bunlar da padişahın yanında yer alıyorlarmış. Muhtemelen böyle devrin siyasi şeylerini de mütalalarını da yapıyorlar.
Orada yapıyorlardı tabii.
Selamlıklardan sonra, Cuma selamlıklarından sonra bir de padişahın Sultan Mehmet Reşat'ın çeşitli teferrüçleri olurmuş.
Teferrüç nedir peki?
Çeşitli işte mesire alanlarına çıkmak, hava almak için veyahut işte Boğaz'da sandal sefası yapmak da bu teferrüçlere dahildir.
Hı hı.
Bunları yaparlarmış. Mehmet Reşat daha çok Zincirlikuyu ve Balmumcu köşklerini tercih edermiş teferrüç için. Teferrüçleri çok sıkıcı bulur Halit Ziya. Hiçbir hususiyet cazibesine malik olmayan bahçesinde. Yani hiçbir özelliği yok bu bahçelerin.
Yok.
Avdet zamanını yani Dolmabahçe Sarayı'na geri dönme zamanını sabırsızlıkla bekleyip dururduk. Sultan Mehmet Reşat buraları çok seviyormuş. Sıklıkla da gidiyor. Fakat Halit Ziya inanılmaz böyle sıkılıyormuş bu.
Abi şimdi hani devlet kademesinde görevli olmanın da belli zorlukları var tabii ki. <laughs> Yani bu.
Kesinlikle. Birazdan huzur derslerine değineceğim. <laughs> Orada da yani huzur derslerinin huzursuzlukları bölümünde Halit Ziya'nın hiç hoşlanmadığı durumlara tahammül etmek zorunda.
Hı hı.
Bahsetmiştim zaten Çırağan Sarayı hakkındaki olumsuz bir tavrı var. Yanışına bile böyle rızayla karşılıyor falan. Bir de şöyle ilginç bir tasviri var Halit Ziya'nın. Abdülhamit Balkan Savaşı kaybedilmeden önce, işte Balkan Savaşı bulmadan evvel Abdülhamit de Selanik'ten Beylerbeyi Sarayı'na getiriliyor. Şu şekilde durumu özetliyor Halit Ziya. İki birader yani Sultan Mehmet Reşat ve Abdülhamit.
Hı hı.
Biri Dolmabahçe'de, diğeri de karşısında yek diğerinin beyaz cephelerine bakarak yaşamaya mahkum olmuşlardı. Yani Sultan Reşat zaten Abdülhamit orada kilitli Beylerbeyi Sarayı'nda. Sultan Reşat da Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra iyice sarayına kapanacaktır. Zaten saraydan pek çıkmayan birisi, pek müdahale etmeyen siyasete birisi.
Hı hı.
İkisi de bir arada böyle kapatılmış saraylara ve birbirlerine bakarak böyle <laughs> ömürlerini itmam edecekler.
Yani baktığınız zaman tamamen temsili bir şekilde artık padişahlık var. Efendime söyleyeyim, diğer tarafta da zaten tahttan çoktan indirilmiş ve herhangi bir etki alanı kalmamış padişahla beraber. Aslında Osmanlı'nın da güzel bir tasviri diye tahmin ediyorum bu satırların yazılma gerekçesini. Çünkü sadece bomboş bir perdeye bakıyorlar ve o perdede artık sergilenecek olan oyunun sonunu bekliyor. Her iki padişah, biri tahttan indirilmiş ve diğeri hali hazırda tahtta olduğu iddia edilen padişahın her ikisi de bir şekilde makus talihi bekliyor. Ama galiba şöyle bir şey de var. Bu özellikle Trablusgarp'ın yitirilişi sırasında benim aklıma geldi. Orada bölmek istemedim ama herkes bir şekilde o bayrağın düşeceğini biliyor ve bekliyor galiba, değil mi? Çok derin bir soru, bunun farkındayım ben ama herkes biraz da onu bekliyor diye ben de hani o dönemle ilgili Okuduğum kaynaklarda sezinlediğim şey bu.
Evet, yani Osmanlı'nın zaten yıllar boyunca süregelen bir şeyi var. Hezimetler üst üste. Biraz Abdülhamit döneminde o dengelenmiş. Pek savaşa falan girmiyoruz Abdülhamit. Fakat ondan sonra peşi sıra buluyor Vahdettin dönemiyle birlikte işte zaten Osmanlı'nın tamamen yıkılışı ve Cumhuriyet, Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşuna şahit olacağız.
Şimdi evet, bu bahsetmiş olduğum şeyler tabii ki her padişahın mevcut yaklaşımları ve her padişahın emrindeki kişilerle beraber değişen politikalar ve nihayetinde girilen savaşlar veya çekinilen savaşlara bağlı olarak da senin söylediğine destek verircesine ben de bunu söyleyeyim. Kaybedileceği baştan belli olan bile bile lades denilen durumlar neticesinde nihayet geliyor Osmanlı İmparatorluğu'nun nihayeti diyeyim ve buradan da bildiğim kadarıyla galiba son mekanımıza gidiyoruz değil mi? Diğer bir saray.
Evet, diğer bir saray Yıldız Sarayı. Gene bu da Abdülhamit'in tabii ki uzun yıllar boyunca kullandığı yapı ve yanına da hemen Yıldız Hamidiye Camisi'ni inşa ettiriyor ki cuma selamlıkları, cuma namazları da hemen bu sarayın yanındaki camide kılınır. Sultan Mehmet Reşat Dolmabahçe Sarayı'nı tercih ediyor. Fakat bazı aylarda Yıldız Sarayı'na da gidiyormuş kendisi. O gidişlerinde de Halit Ziya'nın da içinde olduğu bir keşif ekibini oraya bir envanter kaydını tutmak için, bir düzenleme yapması için göndermiş. Halit Ziya Yıldız Sarayı hakkında şöyle diyor mesela. Yıldız Sarayı dolup dolup boşalan, hayır yanlış hiç boşalmayan zair mahşeriydi. Yani ziyaretçi akını buraya devam ediyormuş o boş olduğu zamanda bile. Ve ilginç bir yine betimlemesi var Halit Ziya'nın. Dolmabahçe ile Yıldız'ı mukayese ediyor. Diyor ki Dolmabahçe'den sonra Yıldız herkeste bir beşaret, yani müjdeleyici bir his. Hayattan istifadeye bir heves uyandırmış oldu. Sanki çok ilginç burada Dolmabahçe'yi Aksaray'a benzetir. Yıldız'ı da Yakacık ve Çamlıca'ya. Sanki Aksaray'ın kuytu ve basık bir mahallesinde bir hazin kış geçirdikten sonra birdenbire Yakacık yahut Çamlıca tepesinde yazlığa çıkıvermiş gibi <laughs> diye anlatıyor Yıldız'ı.
Yani şimdi işleyen demir ışıldar. 30 küsur yıl boyunca kullanılmış olan bir Yıldız Sarayı var. Haliyle işte içindeki dekorasyondan tutun da artık o perdesine, mefruşatına kadar nispeten daha güzel. Haliyle bir de bir tepede olduğu için daha da havadar olan bir yer var. Şimdi diğer saray yani Dolmabahçe Sarayı 30 küsur yıl hiç kullanılmamış ve biraz önceki sözde de ifade ettiğin gibi duvarlarından rutubet sızan, altından üstünden türlü karışık artık bu rutubete bağlı kokular gelen ve bundan dolayı mide bulandıran bir yer. Yani hiç sevmemiş zaten <laughs> Dolmabahçe Sarayı'nı. Yani adamın Yıldız Sarayı'nı böyle öve öve bitirmemesi gayet anlaşılabilir bir durum.
Aynen öyle. Halit Ziya'nın da kişiliğinden kaynaklanıyor olabilir.
Hı hı.
Kendisi köy hayatını yaşayan birisi. Yıldız Sarayı gibi tabii önüne büyük böyle bir yıldız bahçesi olan bir yeri sevmiş Şaşırmamak gerekiyor. Yine Abdülhamit hakkında bu Yıldız Sarayı'na gittiği vakit andığı müsbet bir şey var. Diyor ki Abdülhamid'in lehine kaydolunacak bir hakikattir ki o kendi sarayını süslemek için mesela Dolmabahçe'nin ve Beylerbeyi'nin kıymetli eşyasına asla dokunmak istememişti. Olumlu şeyi söyledikten sonra hemen akabinde de şey der. Ya dokunsa ne olurdu? Hani alsa ne olurdu? Yıldız Sarayı basık küçücük bir yer. Nereye koyacaktı ki falan diye söylemeyi de ihmal etmez Halit Ziya.
Demek ki Yıldız Sarayı'nı tamamen kendi tarzına göre düzenlemiş Sultan Abdülhamit benim anladığım kadarıyla bu satırlardan.
Evet. Evet, aynen öyle. Şimdi Halit Ziya'nın bazı mülahazaları var tabii burası hakkında. Bazı görüşleri var diyelim. Zenperest padişah diye anıyor mesela. Abdülhamid'i hamamları gezerken Yıldız Sarayı'nın, yani kadın düşkünü padişah. Öyle bir şekilde yani sanki kulaktan doğma <laughs> bir bilgiyi söylermiş gibi söylüyor bunu. Bir açıklamasını da yapmıyor. Sonra mesela
Yani burada da belirtelim şimdi kalkıp da bu zemperes padişah lafı veya efendime <laughs> söyleyeyim kadın düşkünü olduğunu tasvir edilmesi Sultan II. Abdülhamit'in tekrar etmekte fayda var. Halit Ziya'nın satırlarından aktarıyoruz. Bunlar bizim kendi fikrimiz değil, elçiye zeval olmaz diyelim.
ne bir eksik ne bir fazla veriyoruz. Yalnızca Halit Ziya'nın mülahazalarına.
Belirtmek de gerek. Bu insanlar işte Halit Ziya başta olmak üzere o dönemi damga vurmuş ve o dönemi kayıt altına almış olan insanların hepsi bu saymış olduğumuz hanedan ailesiyle birebir görüşmüş. Kaldı ki Halit Ziya kalkmış bile o güne kadar yapılacak şey değil. Sultan II. Abdülhamid'in elini öpmüş. Yani bu kadar yakın olan insanların tasvirlerine, yakıştırmalarına ve izahatlerine de bir parça da olsa haklılık vermek gerekiyor diyeyim. Bu durumu böyle bir toparlayayım ben ki bizi dinleyenler yanlış anlamasınlar en azından yani.
Haklısın. Doğru bir müdahale. Mesela sarayı gezerken bir şey daha dikkatini çekiyor Halit Ziya'nın. Nedir o?
Yıldız Sarayı mı?
Yıldız Sarayı'nda tabii. Abdülhamit esvap, yani elbise ve çamaşır merakından bahsediyor. Abdülhamit pek ziyade esvap ve çamaşır meraklısıymış. Bu merak o kadar ileri gidermiş ki eskilerini kıyıp da başkalarına vermek istemezmiş. Böyle sarayın her yerinde bir dolabı açmışlar falan, üstlerine elbise yığını falan böyle şey yapmış.
Oo.
Onları daha sonra bu ekip şeye falan taşımış, Harbiye nezaretine vermiş, askerlere falan dağıtılmak üzere. Daha sonra mesela ilginç anekdotlardan birisi de sarayda karşılaştığı her yerde, çok şaşırtıcı bir şey değil tabii bu, jurnallerin fırlaması. Ayaklarının bastığı yerde jurnaller var, bir saksının dibinde <laughs> jurnaller var, çekmeceler açılıyor, jurnaller var. Bazılarının böyle zarfından açılmadığını bile söylüyor Halit Ziya. Ama atılmaya da kıyılmamış. Zamanı gelir de bir belge olarak işe yarar diye bir köşecikte <laughs> bırakılmış jurnallerden bahseder.
Özellikle dikkat ettiğim şeylerden biri vardı. Saray ve Ötesi'ni okurken özellikle giriş kısmında onun çok vurgusunu yapar.
Halit Ziya. Yıldız Sarayı'nın oldukça geniş mutfaklarından ve aslında zaman içerisinde israfa dönüşen o düzenine Dolmabahçe Sarayı'na geçirildikten sonra da oradaki çalışanların ve oradaki zerzavatın ne olacağıyla ilgili de çok önemli kararlar alıyor. Şey var mı senin notlarında bu masraflarla ilgili bir vurgusu var mı acaba?
Evet var. Halit Ziya bu Yıldız hakkındaki olumsuz görüşlerinden birisi de sarayda çok fazla israfın yapılması. Öyle bir israf yapılırmış ki çıkan yemekler çevredeki halka dağıtılırmış. Çevredeki halk ve Yıldız çevresi Beşiktaş ve havalisi diye düşünmek gerekiyor.
Hı hı.
Öyle ki çok enteresan bir hikaye de anlatıyor Halit Ziya kitapta. Anadolu'dan İstanbul'a karısının tedavisi için gelmiş bir arkadaşından, pinti olarak nitelediği bir arkadaşından bahsediyor Halit Ziya. Pintiliği neyle ilgili? Şununla ilgili. Beşiktaş'ta hatta Ortaköy'e kadar Beşiktaş'ın ve yukarı mahallelerde Yıldız'ın saray mutfaklarından tablolarla yemek verirler pek küçük bir para mukabilinde diyor Halit Ziya. İşte o israf o kadar fazlaymış ki çevredeki halka küçük bir para mukabilinde bu yemekler dağıtılırmış. Arkadaşının da Beşiktaş'ta oturmasının sebebi bu sarayda çıkan saray yemeği, yani az buz bir şey değil. Küçük bir miktarla en lüks yemeklerini falan yiyebilecek yer Beşiktaş.
Eyvallah. Peki sarayda daha başka neler oluyor? Yani şimdi biraz önce huzur derslerinden bahsettin ki orada ya bu huzur derslerinde anlatayım, şöyle anlatayım. Huzur dersleri geçtiğimiz Ramazan ayı içerisinde Ramazan bölümü yaptım efendim ben. Oradan dinleyebilirsiniz. Huzur derslerinden bir parça da olsa bahsettim. Huzur dersleri padişahın huzurunda gerçekleştirilen derslerdir. Ne dersidir bunlar? Bu dersler 30 gün boyunca Ramazan ayında Kur'an'ın belli başlı ayetleri veya işte sureleri üzerine bir açıklama çalışması, farklı din uleması karakterlerin padişahın huzurunda bir araya gelerek okunan ayeti kerimelerin yorumu üzerine gerçekleşiyor bu dersler ama bu dersler biraz da huzursuz geçiyor. Neden huzursuz geçiyor? Yanlış hatırlamıyorsam 1700'lü yıllarda aşağı yukarı 42 sene falan sürüyor bir surenin hangi sure olduğunu hatırlayamayacağım. Notlarımda vardı. Şimdi ondan dolayı da zamanınızı almak istemiyorum. Gideyim bulayım vesaire falan. 42 yıl sürüyor bir surenin açıklaması. Bundan dolayı padişahın huzurunda kavga filan deniliyor. Tabii oruç da başa vurmuş. Büyük bir ihtimal 3. Ahmet yani Lale Devri Padişahı döneminde de oluyor. O yüzden de bu huzur dersleri çoğu zaman huzursuzluk oluyor. Halit Ziya'nın karşılaştığı böyle huzur dersleri veya huzursuzluk durumları var mı diye sorayım. Çünkü bu huzur dersleri hatırlayan varsa Dolmabahçe bölümünde Zülveçeyn salonundan bahsetmiştim. Bu Zülveçeyn salonunda yani iki tarafa cephesi olan salonda gerçekleşiyor.
Merak ettim, var mı böyle tecrübeleri Halit Ziya Uşaklıgil'in?
Evet, Ramazan'la ilgili anlatılardan birisi de huzur dersleri. Dediğin üzere huzur derslerinde huzursuzluklar var bolca.
<laughs>
Halit Ziya nezdinde tabii. Küçükken Halit Ziya da namazlara gidiyor. Heyecanla dinliyor bu alimleri, vaaz eden kişileri. Fakat büyüdükçe bazı şeylerin farkına vardıkça onların kendi dilinden şöyle ifade ediyor. Çirkin yaygaralarla, kötü bir Türkçeyle çırpına çırpına en yüksek mevzuları temas etmek isterken nasıl saçmalara, hezeyanlara boğulduklarını gördükçe elim bir hisle oradan kaçardım. Yani kaçtığı yerlerden birisi de bu vaazlarmış Halit Ziya'nın. Gel zaman huzur derslerinde Mehmet Reşat'la birlikte olması gerekiyordu Halit Ziya'nın.
Hı hı.
Dolayısıyla küçükken kaçtığı bu yerlerden artık kaçma <laughs> imkanı da yoktu ve diyor ki vaktiyle camilerde böylelerine tesadüf ettikçe kaçardım. Yani huzur derslerini verenlerden bahsediyor. Burada kaçmak imkanı yoktu. Mecbur dinlemek zorundaydı Halit Ziya bu dersleri.
Tabii şimdi 5 senesini padişah huzurunda ve tabii haliyle onun hane halkıyla fazlasıyla haşır neşir geçiren bir insandan bahsediyoruz da. Ya böyle şey dedikoduları var mı? Böyle saray dedikoduları vesaire var mı? Onu <laughs> merak ediyorum. Böyle hani saraydan bizim görmediğimiz veya işte çok tarih kitaplarında dillendirilmeyen sadece onun anılarından aktarılan böyle anekdotlar var mı? Onu merak ettim ben bir de.
Mehmet Reşat'la ilgili olarak bazı şeyler var. Sağlık sorunu biliniyor tabii ki ama mesela onun selamlıklara giderken, cuma selamlıklarına, işte biraz önce bahsettiğimiz teferrüşlere çıkarken arabası, at arabası ağır ağır çekilirmiş. Bunun sebebi de Sultan Reşat'ın böbreğinde olan bir taşmış. Arabaların ağır hareket etmesini Halit Ziya şöyle özetliyor. Bu yürüyüşü ağır kelimesi tamamıyla ifade etmez. Denebilirdi ki yürüyenlerden çok daha batı bir zorlukla ve halatlarla çekiyorlar. Yani arabalar böyle normal bir insanın yürüyüş temposundan bile yavaş hareket ediyor. Düşünün.
Hmm.
Ve Halit Ziya bu bitmeyen dakikalar gına veriyormuş ve yıllar sonra hatırlayınca bu günleri, bunları yazıya geçirirken kitabı, niye aklıma gelmedi o zamanlar, bir kitap alsaydım da yanıma, yolda kitabı bitirirdim bari. Can sıkıntısından kurtulurum falan diyor. Fakat Halit Ziya buna rağmen işte çok büyük bir romancı ama mesela kitabında hiç yazmakla, çizmekle ilgili hiçbir nokta yok. Çünkü diyor ki o yıllarda okumakla yazmakla bir iştigalim de kalmamıştı. Hayatının her bir noktasını bu saray görevi işgal ediyordu.
Tabii yani devlet görevinin kendine has yoğunluğu var. Adamcağız da bunun üzerine oraya odaklanmış. Yani bir şapkasını kenarıya koymuş. İkisini aynı anda taşımak istememiş ki doğrusu o. Yani Ziya da hem edebiyatçı hem de devlet adamı kimliğini bir arada taşımak isteseydi belki de çok başarılı olmayacaktı diye tahmin ediyorum ben de.
Hiç şüphesiz. Zaten bu anıların da yazıya geçirmesi 20 yıl sonra olacaktır. Yani olayın sıcağı sıcağına yazılmış şeyler değil bunlar.
Hı
Belki bu yılların getirdiği bir olgunluk da vardır bunları yazarken.
hı.
Bazı şeyler daha iyi oturmuştur. Bazı şeyleri tartması, ölçmesi.
Bir de galiba padişahla ilgili bahsettiği bir şey durumu var. Nehirleri mi karıştırıyor padişah? Ne oluyor?
<laughs> Bu
<laughs> Ondan bahsetse o çok güzel bir detay.
evet, Balkanlara çıkarken padişah değil fakat şehzadeler. Fakat yaşlarını başlarına almış şehzade.
Tabii.
Fakat buna rağmen bazı cehalet gösterilerinde <laughs> bulunuyorlar. Ne diyorlar mesela Halit Ziya'ya? Birisi yanına gelmiş bu Balkan seyahati sırasında. Meriç'le Fırat birbirine karışır değil mi diye sormuş. İki nehir nerede buluşurlar? Meriç nerede, Fırat nerede? Bu soruyu sormuş. Yani basit bir coğrafya bilgisinden bile muaflar bunlar. Halit Ziya tasihe, yani düzeltmeye hiçbir lüzum görmedi. <laughs> Cevapsız bırakmış bunu. Başka bir şehzade de demiş ki yine Balkan seyahati sırasında, şimdi Çanakkale Boğazı'ndan çıkılınca Marmara'ya gireceğiz değil mi diyor sormuş. Yani Ege Denizi'ni Marmara Denizi olarak tahayyül etmiş kendini.
Oo.
Halit Ziya da gülmemeye çalışarak evet tane tane anlatıyor. Selanik'ten dönerken Çanakkale'den geçip Marmara'ya varacağız. Yani tersinden giderken olacak o diye ona bir gönderme anlat.
Anladım, anladım. Yani o şekilde böyle kazı çevirip yanmamasını <laughs> sağlamış.
Evet.
Ya aslında bu yani benim de ağırlıklı olarak okumaktan büyük keyif duyduğum bir türdür. Anı tarzı, hatırat tarzı eserler. Çünkü tarih kitaplarında bulamayacağınız, en azından benim tarih dergisi yayınlarını yapmamdaki motivasyon da biraz bu. Çünkü tarihin tarih olmadığı zamanlarda onu yaşayan insanların olayın içinden bize aktarmış oldukları şahadeti görüyorsunuz, şahitlikleri görüyorsunuz. Hal böyle olduğu zaman da tarihin magazinel yönünü bir bütüne yayarak aslında ağlanacak halinize de gülüyorsunuz. Mesela senin vermiş olduğun bu son iki örnekte olur da devlet devam etmiş olsaydı, Osmanlı Devleti devam etmiş olsaydı ülkesinin kaynaklarını dahi tanımayan, tanıyamayan kişilerin tahta çıkma ihtimali de vardı. Bu bile aslında o dönemin bize panoramasını çizme konusunda güzel bir detay sunuyor diye düşünüyorum. Ben çok keyif aldım bunları konuşurken, hem kendi bilgilerimi de tazelemiş oldum. Senin bu aktarmış olduğun Halit Ziya tecrübelerini, hem de kitabı tekrar okumuş oldum, dürüst olmak gerekirse. Bundan dolayı diline sağlık. Tabii konuşacak olsak daha da konuşulur. 700 sayfa kitap tabii ki, ama belli yerlerde de dinleyeni de sıkmamak gerekiyor diye tahmin ediyorum ben. Eline, emeğine, diline, nefesine çok sağlık diye Kulak Uleması programını dinleyenler adına bir teşekkürü borç bilirim.
Ben teşekkür ederim. Bilmukabele. Ben de çok keyif aldım. Tekrardan ben de anlatırken bunları ve senin katkılarında kitabı tekrardan okumuş oldum. Teşekkür ederim bunun için tekrardan.
Ben teşekkür ederim. Valla uzun soluklu bir yayın oldu. Bundan dolayı siz dinleyenlerin sabrına bir kez daha teşekkür ederiz efendim. Bu uzunca hikayenin sonunda bir de kıssadan hisse yapmak mecbur. Bu kadar hikayeyi anlattıysak buradan da almamız gereken dersler var. Efendim, Cumhuriyet kurulurken Cumhuriyet'in oturmuş olduğu temellerin çoğuna baktığınız zaman Halit Ziya Uşaklıgil gibi insanları görürsünüz. Mesela bu makamda oturmuş olan Lütfi Simavi gibi veyahut da efendime söyleyeyim Halit Ziya gibi çok daha değerli insanlar var. Mesela Cemal Reşit Rey ve onun kardeşi olan Ekrem Reşit Rey'in babası Ahmet Reşit Rey. O da bu makamı belli bir dönem işgal etmiş olan insanlar ama hepsine baktığınız zaman da büyük bir eğitim, büyük bir görgü, büyük bir birikimle sadece Osmanlı Devleti'ne değil, devlet kavramına olan saygılarından dolayı Türkiye Cumhuriyeti'nin de ilk yıllarında o Cumhuriyet'in oluşum sürecinde geçmişten gelen gelenekleri bir şekilde o döneme adapte ederek yeni devletin kuruluşuna ön ayak olmuşlar. İşte kültür, gelenek veyahut da görenek, artık ne şekilde adlandırıyorsanız bir dönemden başka bir döneme aktarılarak geçiyor. Bunun da en önemli unsurlarından bir tanesi anılar, hatıralar, yaşanmış tecrübelerin bir şekilde aktarılabilmesi. O yüzden de dönüp baktığınız zaman bu hatıratların hepsinin ayrı bir önemi var. Kulak Uleması'nı dinleyenler için bu bölümle ilgili olan görselleri Kulak Uleması'nın Facebook sayfası üzerinde bulabilirsiniz ki bu döneme ait olan anıların da aktarıldığı kitapların bir kısmını Kulak Uleması'nın sosyal medya hesaplarından paylaşacağım konusunda sizi de şimdilik bilgilendireyim. Bu uzunca maraton için yeniden teşekkür ederim sabrınıza. Önümüzdeki bölümlerde, önümüzdeki kitap ulemalarında yeniden görüşene kadar mutlu kalın, sağlıklı kalın ve esen kalın efendim. Görüşmek üzere.